Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar mikrofonumuz yok, lütfen sessizliği koruyalım.
Sadece onu çek.
Ben değer. Ölüm beni yatağımda buldu. Diyorlar ya hani, şort giydi, etek giydi, tahrik etti. Gece gece ne işi vardı orada? Şimdi ne diyecek, ne diyeceksiniz? Evime balkondan tırmanarak giren ve daha önce hiç tanımadığım bir adam tarafından önce tecavüze uğradım, sonra öldürüldüm.
Ben Ayşe Paşalı. 3 çocuk annesiydim. Eşim sürekli dövüyordu. Karar vermiştim, boşanacaktım. Araya aile büyüklerimiz girdi. Affettim. 2 gün sonra öldüresiye dövdü. Yetmedi, zorla tecavüz etti. Kocam olduğu için buna hakkı varmış gibi açmış olduğum davada karımı çok seviyorum deyince serbest bırakıldı. Tam boşandım, kurtuldum derken bıçak zoruyla kaçırıldım. Emniyete gittim. Canım tehlikede dedim, olmadı. Çevremdekiler kader dediler. Sizce de benim 10 yerinden bıçaklanmam kader miydi?
Ben Münevver Karabulut. Daha 17 yaşında lise son sınıf öğrencisiydim. Üniversiteye gidecektim. Hayallerim vardı benim. Erkek arkadaşım Cem tarafından bıçaklanarak öldürüldüm. Daha sonra ölü bedenimi bavula koymaya çalıştı. Sığmayınca da kafamı kesti ve çöp konteynerine attı.
Ben Güldünya. Türkiye töre kurbanı olarak tanıdı beni. Teyzemin oğlu tarafından tecavüze uğradım. Evliydi, hamile kaldım. Töre karar verdi. Kuma olarak gidecektim köyden. Ben bunu istemedim. O kaçtı. Günlerce bir odada tutuldum. Sonra beni amcamın yanına gönderdiler. Abim as dedi kendini. Elimi kana bulama. Kaçtım, polise sığındım. Geri gönderdiler beni. Alınan ölüm kararıyla kardeşim tarafından vuruldum. Hastaneye kaldırıldım. Ölmedim. Kendime geldiğimde şikayetçi olamadım. Refakatçi olarak hastaneye giren kardeşim tarafından iki el ateşle öldürüldüm. Namusları temizlendi.
Rümeysa konuştu.
Kızım 23 Nisan'da yok hissediyorum. Bak fotoğrafını çekmeye geldim. Senden hatırımı benden alır. Müsait bir yerde inebilir miyim?
Tabii.
Şoför bey, nereye gidiyorsunuz? Biz hiçbir zaman buradan gitmedik ki.
Sizi kestirme bir yoldan götürüyorum.
Ama biz hiçbir zaman buradan gitmedik. Ne olur durdurun, inmek istiyorum.
Ben buradan gideceğiz diyorsan buradan gideceğiz.
Durdurun arabayı, ne olur inmek istiyorum.
Durdurmuyorum.
Ne olursunuz durdurun, ne olur, ne olursunuz arabayı durdurur musunuz lütfen. Ne olur.
Gel buraya. Sen de beni istiyorsun. Gel buraya. Ne oldu buna? Kahretsin. Ne yapacağım şimdi ben? Bir şeyler yapmalım. Fatih'i aramam lazım. Alo. Fatih neredesin?
Alo. Ne var lan, sen neredesin?
Çabuk gel. Çok kötü bir şey oldu.
Lan ne yaptın yine öküz?
Bilmiyorum, gelince görürsün. Her zaman takıldığımız ormanlık alandayım.
Neredesin lan? Ayrılma bir yere, geliyorum.
Çabuk.
Nedir lan bu halin? Ne yaptın yine?
İçeride bir baygın kız var. Öldü mü ölmedim bilmiyorum. Gir bak istersen.
Ne yaptın lan kıza?
Dokunma bana.
Ne oldu?
Oğlum ne yaptıysan yapmışsın kıza, geri zekalı kız bayılmış.
Ne yapsak, hastaneye mi götürsek?
Oğlum bu saatten sonra senin canını alırlar lan. Git bitir işini.
Yani ne diyorsun? Öldürmemiz mi lazım oğlum?
Oğlum git öldür, aklını alırlar lan senin. Geri zekalı başımızı ne işlere soktun ya.
Ne yapacağız oğlum?
Oğlum bu yüzün hali ne?
Ne bileyim, boğuşurken cırmaladı galiba.
Oğlum yakalarlar seni, DNA'n bulaşmıştır. Git bileklerini kes. Parmaklarını ayrı bir yere atmamız lazım. Çabuk.
Al onları bir yere koy. Bıçağı bırakma yerde. Kanın var.
Şimdi ne yapacağız oğlum?
Oğlum, bu leşi ortadan kaldırmamız lazım.
Nasıl?
Bu gece mangal var.
Nasıl yani?
Git babanı ara, petrol getirsin, bunu yakalım, başka türlü kurtulamayız. Beni niye arıyorsun ya? Benim başımı belaya soktun.
Alo.
Ne var lan?
Baba neredesin?
Evdeyim.
Çabuk gelmen lazım.
Ne oldu, neredesin?
Arabada benzin bitti. Yolda kaldık. Benzin getirmen lazım.
Tamam, alıp geliyorum, bekle orada. Ne oldu lan? Araba nerede?
Biz bir şey yaptık.
Ne yaptınız lan?
Lan ben ne yaptım, ne yaptıysan sen yaptın. Beni başımı bulaştırma bu işlere. Çoluğum çocuğum var benim.
Biz bir kızı öldürdük.
Kız mı? Öldürmüşsünüz lan kızı, gebertmişsiniz.
Ne yaptı? Ne yaptıysa oğlu yaptı lan, ben mi yaptım?
Ne yapacağız peki?
Oğlum, aslan oğlum. Kız ölmüş zaten. Senden vazgeçemem. Kurtulmamız lazım bundan. Yakalım. Arabadan çıkarmamız lazım önce bunu. Arabayla birlikte yakamayız ya. Tutun. Getirin lan şu benzini, kurtulalım artık şundan.
Ben elimi sürmem. Ne yaparsanız yapın. Beni işinize bulaştırmayın.
Yak artık. Yapmışsın yapacağını zaten.
Fatih çakma ver.
Git beni bulaştırma lan.
Fatih çakma ver.
Vermem oğlum.
Fatih çakma ver.
Al lan, ne yapıyorsan yap. Beni bulaştırma.
Bıçağı da al. Elini de kesmişsiniz. Onu da al. Gidelim.
Recep şunu bilir. Bu gece uyuyamam hocam. Ne yazıyorlar? Dişisine kötü davranan tek hayvan insanoğludur.
Ben abi
Şiddet şiddeti doğurur.
Değil mi? Değil mi?
Beni de çek, sen kendini çek. Çekmemeyi. Çiçektir oğlum. Her kadın bir çiçektir. Çiçektir abi.
Kadınlar size Allah'ın emanetidir.
Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için ve seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.